Haziran, Temmuz, Ağustos. Çocuk doğalı beş ay oldu. Kadın buraya kök saldı ayol.
Kaldığım günleri sayıyor cadı.
Duydu mu acaba Yelloz?
Şöyle karşılıklı bir kahve içelim dedim. Boğazında kalsın.
Emine Hanım. Siz olmasaydınız bu çocuklar ne yapardı acaba?
Aa, o nasıl söz dünürüm? Ayol ben her şeyden önce annelik görevimi yapıyorum. Ha, orada çok beklersin. Nah giderim kızımın evinde.
O kolunu var ya. Ben böyle tutar, alır, seni tıkarım. Seni pörsük suratlı kakine karı seni. Şu bluzdaki lekeye bak hele.
Ne gördü bu? Aa, bu leke çıkmamış mı? Ay kaç kere de yıkadım yahu. Ya Handan Hanımcığım bu çocuk milleti de ne kadar sık lekeliyor, lekeliyor, lekeliyor.
Beceriksiz! Cahil hödük. Sadece deterjanla bu leke çıkmaz.
Ee, deterjan da çıkmayacak da neyle çıkacak ha? Ha? Gel.
İşte bununla çıkacak.
Afiyet olsun. Zıkkım iç.